Merhabalar sevgili dinleyicilerim. Bugün sizlere aslında en çok uzak durulması gereken burçlardan bahsetmek istiyorum. Çünkü bu burçların söyledikleri üç şeyden ikisi yalan. Yani gerçekten hayatları bu insanların yalan üzerine kurulmuş diyebilirim. O yüzden lütfen hayatınızda bu insanlardan varsa olabildiğince uzak durun. Peki sözüne güvenilmeyen en yalancı burçlar hangileri? Hadi gelin birlikte inceleyelim. Listemizin ilk sırasında Koç burçları mevcut. Biliyorsunuz ki Koç burçları bir şeyi inada bindirdikleri zaman, hatta kafalarına bir şey koydukları zaman katiyen ondan vazgeçmeleri imkansız gibi görünüyor. Hal böyle olunca istedikleri her şeyi elde etmek uğruna olabildiğince yalan söyleyebilen Koç burçları aslında zodyak kuşağının en tehlikeli burçlar arasında yer alıyor. Dolayısıyla özellikle ikili ilişkilerinizde lütfen kendilerinin inat ettiği bir konu varsa özellikle buna dikkat edin. Çünkü Koç burçları karşısındaki üzülür mü üzülmez mi yalan söylerken kesinlikle ve kesinlikle bunu düşünmüyor. Gelelim zodyak kuşağının bir bakıma tatlı yalancılarına. Çünkü ikizler burcu kişileri aslında yalan söylerlerken kalplerinde çok kötü niyetler barındırmıyor sevgili dinleyiciler. Onlarınki daha çok genelde beyaz yalanlar olsalar da yalanın rengi olmaz diyoruz ve maalesef bunlar da korkulacak burçlar arasında yer alıyor diye bahsetmek istiyorum. Aslına bakarsanız zorunda kalmadıkları sürece ikizler burçlarının çok yalan söylediğini görmeniz biraz mümkün değil gibi görünüyor. Ancak eğer zorda kalırlarsa tek ayak üstünde kırk farklı yalan uydurabilirler. Bu da onları maalesef çok çok tehlikeli bir burç haline getiriyor ve özellikle dikkat edilmesi gereken burçların arasına rahatlıkla yer alabiliyor diyebiliriz. Şimdi listenin zirvesinde yengeç burçlarını görmek bazılarınızı epeyce şaşırtmış olabilir. Ancak yengeç burçlarının içlerinde sakladıkları timsah gözyaşlarını kimseye kolay kolay böyle açıklamazlar. Herkes onların duygusal, saf, temiz, hatta melek gibi görünümlerine aldanıp sözlerine inanırken onlar tek ayak üstünde binlerce insanları uyutabilirler. Dolayısıyla kesinlikle ve kesinlikle dikkat etmeniz gereken burçların en başında yengeç burçları yer alıyor diyebilirim. Bu arada anaç yapılarıyla bilinen yengeç burçları aslında sevdiklerini üzmekten biraz çekinseler de söz konusu ikili ilişkilerinde partnerlerini kaybetmek olunca maalesef onları elde edebilmek için yalan üstüne yalan uydurmaktan çekinmezler. Umarım hayatınız boyunca içi dışı bir olan insanlarla karşılaşırsınız sevgili dinleyicilerim ve umarım sizler için bu video yine yararlı olmuştur. Yorumlarda görüşlerinizi belirtmeyi ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.